Türkiye ile Azerbaycan arasında sizin de çok iyi bildiğiniz gibi efendim ortak tarihimizin, kültürümüzün gereği olarak yapılması gereken ne varsa bugüne kadar geçmişte olduğu gibi bugün de gerçekten bunları yerine getirmek için azimle, kararlılıkla Türkiye'de, Azerbaycan'da, Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber omuz omuza çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle bu 44 günlük zafer gerçekten çok önemli. Yani iki devlet, tek millet olduğumuzun tamam biz biliyoruz da bir de bunun arazide görülmesi lazımdı. Bunu da çok şükür hakikaten büyük bir başarıyla gösterdiniz. Birliğimiz ve beraberliğimiz Karabağ etrafında çok daha perçinlendi, çelikleşti. Bunu herkes gördü. Bütün dünya gördü. Yani buradaki tek vatan diye adlandırdığınız o planın, harekat planının uygulanmasıyla Türk'ün gücü, Türk'ün yumruğu efendim Ermeni'nin başına erdi. Ve 30 yıldan beri devam eden haksızlık, 30 yıldan beri devam eden eza, cefa, zulüm, oradaki kardeşlerimizin çektiği sıkıntılar çok şükür sona erdi. Buradaki başarı yani tarihe altın harflerle yazılacak. Eğitimde, öğrenimde, personel seçiminde, modernizasyonda, harp, silah ve araç gereçlerinin temininde, tedarikinde ve bunların da beraber çalışabilirliğinde Türk Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri her zaman, her yerde beraber çalışabilmeli. Bunun için de hazırlıklarımızı artan bir tempoda yaptık, yapıyoruz ve inşallah bu konuda da işbirliğimizi en üst seviyeye çıkaracağız. Tabii bu arada hayatın da devamı lazım. Karabağ'da hayatın normalleşmesi lazım. Yol, elektrik, su, oradaki hayat, alışveriş, insanların gezmesi, yemesi, içmesi, rahatı, hastane, eğitim, öğrenim, bunların hepsinin gerçekleşmesi lazım. Bunları yapabilmek için de önceden bölgenin güvenli hale gelmesi lazım. Bu el yapımı patlayıcıların ve mayınların mutlaka oradan çıkarılması lazım. Biz oraya bütün gücümüzle arkadaşlarımızı gönderdik, çalışıyorlar ve aynı zamanda karşılıklı eğitim, karşılıklı bilgi alışverişi çerçevesinde Azerbaycanlı kardeşlerimize bu işi öğrendiler. Onlar da bu işe katkı sağlıyorlar ve inşallah en kısa zamanda orayı temizleyip hayatın normalleşmesine en büyük katkıyı arkadaşlarımız sağlayacaklar yaptıkları çalışmalarla. Bu arada tabii sizin de oraya katıldığınız, geldiğiniz, sağ olun, oraya şeref verdiniz. Kış tatbikatında da birbirimizi beraber yine çalışmak suretiyle gençlerimizin birbirini tanıması, beraber hareket edebilmesi de yine orada bir kez daha gözden geçirildi. O da bir vesile oldu, bir fırsat oldu. O kış tatbikatı arkadaşlarımız çalıştılar. Şimdi şu anda yapmakta olduğunuz bu müşterek, birleşik müşterek komuta kontrol ve meşk tatbikatı gerçekten önemli.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde ülkemizi, milletimizi, toprağımızı ve ülkemizin ve milletimizin dış tehditlere karşı savunulması bizim için çok önemli. Bu konuda bizim hazır olmamız lazım. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın birlikte silahlı kuvvetlerinin, ülkemizin, milletimizin tek millet olan Azerbaycan ve Türkiye vatandaşlarının hakkını, alakasını, menfaatlerini koruyabilecek azimdeyiz, kararlılıktayız ve buna muktediriz. Bunu herkes bilsin.